Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağlar Ertuğrul sevenleri için özel ve muhteşem videolarla, yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle beraber olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Karizmatik oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.